Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize P U B G Mobile'de oyun oynarken ortaya çıkan donma ve kasmalarınızı nasıl önleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere bir dosya vereceğim. Bu dosya sayesinde bütün kasmalarımız ve donmalarımız ortadan kalkacaktır ve mükemmel bir altmış F P S performansı alabileceğiz. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza mı bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar detaylı yer olduğu için lütfen videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ki her şeyi yapabilirsiniz. Her neyse videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi dostlar sizlere bu videonun açıklamasına bir tane link verdim. Açıklama kısmını bulmak için şu an izlediğiniz bu videonun başlığına tıklıyorsunuz. Başlık mesela şu an kasma sorunu çözümü falan P U B G Mobile yazıyor. Bu videonun başlığına bir kez tıklıyorsunuz. Direkt açıklama kısmı açılacaktır. Açıldıktan sonra sizleri aynen böyle dosya linki karşılayacaktır. Şimdi de, yani önemli yer olduğu için arkadaşlar lütfen iyi izleyin. Atlamadan ve dikkatlice izleyin. Şimdi açıklama kısmındaki dosya linkine bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt linkimizi atacaktır. A elli ve S yirmi üç F P S. Buraya attıktan hemen sonra beş saniye bekliyorsunuz. beş saniye bekledikten hemen sonra karşımıza linke git çıktı. Gördüğünüz gibi linke git çıktı. Şimdi linke git'e basıp geri tuşuna basacağız. Ama hızlı bir şekilde. Linke git'e bas, geri tuşuna bas. Ve tekrardan böyle bir hata karşımıza çıkabilir. Tekrardan beş saniye bekliyorsunuz. Ve tekrardan karşımıza linke git çıkacaktır. Tekrardan linke git'e basıp geri tuşuna basıyorsunuz. Linke git'e bas, geri tuşuna bas. Tekrardan böyle bir hata verebilir. Tekrardan beş saniye bekliyorsunuz. Ama genelde ilk seferde öyle oluyor. Şimdi linke git'e bas, geri tuşuna bas. Tekrardan linke git'e bas ve bizleri direkt mediafire nokta com sitesine açacaktır. Gördüğünüz gibi Samsung S yirmi üç Ultra H S altmış F P S. Buradan dosyamızı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten hemen sonra ZArchiver uygulamasını açıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ZArchiver uygulamasını açtık. ZArchiver uygulaması arkadaşlar nedir? Yani dosyamızı kullanacağımız uygulama. Peki bu uygulamanın ismi nedir? İsmi şu an zaten yazıyor ZArchiver. Bir tane yeşil, e, profili var. Google'a ya da Play Store'a yazarsanız indirirsiniz ZArchiver diyerek. İndiriyorsunuz. İndirdikten hemen sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar her şeye izin veriyorsunuz ve karşımıza böyle telefonumuzun klasörleri çıkıyor. Buradan Download klasörüne bir kez tıklayacağız. Download'a tıkla. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar direkt indirdiğimiz dosya karşımıza çıkacaktır. Bakın aşağıda. Samsung S yirmi üç Ultra H S altmış F P S. Yani arkadaşlar bu dosya S yirmi üç Ultra telefonu var ya, onun dosyası arkadaşlar. Yani gerçekten mükemmel bir dosya. Çünkü hem performans artırıyor hem de kasma ve donmalarınızı, e, ortadan kaldırıyor ve F P S'inizi yükseltiyor. altmış F P S hissi alabiliyorsunuz. Şimdi üzerine bir kez tıklıyorsunuz ve karşımıza buraya çıkart var. Buraya çıkarta basıyorsunuz. Buraya çıkarta bastıktan sonra arkadaşlar direkt yukarıdan bir tane klasör çıkacaktır. Gördüğünüz gibi çıktı. S yirmi üç Ultra H S altmış F P S. Üzerine tıklıyorsunuz ve içinde files var. Bu files'i arkadaşlar kopyalayacağız. Elimizi üstünde basılı tutuyoruz ve direkt kopyala işareti çıktı. Kopyalayı bir kez basıyorsunuz. Sonra yukarıdan arkadaşlar yukarıdan S yirmi üç Ultra H S var ya, S yirmi üç Ultra H S'ine basıyorsunuz. Cihaz odasına basıyorsunuz.
Buradan arkadaşlar Android'e bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra data'ya bir kez tıklıyorsunuz. Sonra buradan aşağı geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar com nokta tencent nokta i g'yi buluyorsunuz. Aşağı yavaş yavaş geliyorsunuz. Gel aga gel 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 gel. Bakın burada com nokta tencent nokta i g altta da P U B G Mobile yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar geldik. Şimdi kopyaladığımız filesi buraya yapıştıracağız. Bakın aşağıda not defteri gibi bir tane yapıştır tuşu var. Ona basacağız. Ve sonra tüm dosyaları uygula deyip tamamen de basacağız. Tüm dosyaları uygula deyip bakın tüm dosyaları var. Tüm dosyaları uygula deyip değiştire basıyorsunuz. Değiştiriyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra arkadaşlar gidip kendinizin keyfini çıkarabilirsiniz. <clears throat> Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu dosya yapıştırdıktan sonra zaten e, söylediğim gibi donmalarınız ve kasmalarınız en aza inecektir ya da ortadan kalkacaktır ve mükemmel bir altmış F P S performansı, bir altmış F P S hissi alabileceksiniz. Diyeceklerim bu kadar da videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.